Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuba Azure 50 marka bir motorumuzun 50 cc'den 80 cc'ye çevireceğimizi ve bunu çevirirken hangi konulara dikkat etmemiz gerektiğini, yani ben hangi konulara dikkat etmem gerektiğini sizlere anlatıyorum. İşte misal 50 cc bir motorun pistonu elimizde. Bu piston kaç milim geldiği, yerine takacağımız 80 cc silindirimizin pistonu kaç milim olduğu ve bunları değiştirdiğimiz zaman üst kapağının neyine dikkat etmemiz gerektiğini, enjeksiyonlu motorda çevirme yapıyorsak nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlattığım bir video çektim. Ve bu videoyu pazar günü bir aksilik çıkmazsa yayınlayacağım. Sizler de bu konuda herhangi bir merak ettiğiniz bir durum varsa pazar günü bu paylaşacağım videoyu izleyebilir. Aklınıza takılan bir soru olursa da yorumlardan sorabilirsiniz.